Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoyu çektikten birkaç saat sonra çekiyorum bunu. Ve aşağıda düğün oluyor. Düğün yapılıyor. Şu manyetik alan burada. O zaman biz böyle gideceğiz. Ama önce bir uyuyalım. En iyi taktik buymuş bu arada. Şimdi tekniken yanarken ileri ileri. Oğlum neye vuramıyorum ben buna? Lan Necrostone'lar nerede? Necro. I'm a necromancer bro. İleri geri. Aa, bunun canı harbiden çok azmış lan. Arkadan double boost veriyor bana. Eşyaları yandı mı bunun? Hayır. E, e, eşyaları yandı. Bir saniye. Öncelikle şu kömürü atayım. Slider torfiyi aldım. Aksi takdirde yaktığımız için yanlışlıkla alamıyoruz. Komutla aldım. Şimdi bunlar elimize aldığımızda göz kırpıyormuş bize. Bakın. Biraz bekleyince göz kırpıyorlar. Bakın kırptı.
Şimdi tekniken bu arada işimiz bitti. Geri gideceğiz. Nereye gidelim bu sefer? Bu tarafa gidelim. Dur, köyün nerede? Tamam, bu tarafa gidelim. Burada var mı ya? Ya da şuradaki manyetitli bölgeye gidelim. Electrian. I'm a Electrian bro. Heh. Niye konuşmadım ben de bilmiyorum ama şu an saçma sapan bir şekilde bana bir ciddiyet geldi. Tam Phoenix Sword geri eski haline döndü. Aşağı mı düştüm lan ben nasıl? Nerede? Arr. Tak tak. Süreceğiz ilerledik. Aa, bu ne? Enchanted Berry. Berry berry. Bakalım yiyince ne oluyor? Oh my god. Neyse saçma sapan bir şekilde zanit bloğu var burada. Almayacağım. Çünkü kullanmayacağım. Şimdi burada dümdüz gidersek nereye varıyoruz? Ama eğer yeşil bir topraksa o zaman bizim yeşil toprak sonu burasıysa, bizim tekniken böyleyse buraya gideceğiz.
Bu da kırılacak yakında ya. Niye burası çok karlı? Bir saniye. Heh, şimdi adadan sonra buraya geldim. Ama burada bizim biriktirdiğimiz etler varmış. Şimdi tek bulmamız gereken şey... Hay ay, Allah'tan saymadı oyun. Bizim burada bulmamız gereken tek şey... İki tane elma aldım normal dünyadan. Bizim şu an bulmamız gereken tek şey... Ee, nasıl yer yok? Ha, bir tane altınlık. Doğru. O zaman önce sizi normale çeviriyoruz. Sonra sizi iki tane yapıyoruz. Ee, şimdi bulmamız gereken tek şey elmas. Tam yetecek kadar topladım. Hop. Hop. Köy buldum lan. Var mı abi mezarlığınız? Arakçıyım ben, mezar arakçısı. Arakçı deniyor herhalde. Araklıyorum mezarlarınızı. Ha, dikkat etmeyin. Dikkat etmeyin ki ben gizli, hızlıca bir araklayayım. He. İyi. Buraya. Nasıl lan bir blok uzakta? Tıklıyorum lan. Allah Allah. Delirtmeyin lan beni. Bu kadar uzun gece mi olur lan? Yataktan çıkmayın. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, Ama bu durdurulamıyor. O zaman yapmam gereken tek bir şey var. Bulabilirsem komut bloğu alırım. Ve komut bloğuyla yağmur olamaz diye bir şey yaparım. Bakın. Weather clear sürekli yenile derim. Bu niye bizi yavaşlatıyor? Keşke o zaman burayı kar yapsalar. He. Ama nasıl? Tatlı. <laughs> Rider. Keşke hız verseydiniz ya sizi kafamıza aldığımızda. Acaba bunu dünyaya gönderebilir miyim? Sonuçta başımda. Burada yavaşlayacağız. Burada ağaç niye büyük bu kadar? üç bölümdür fark etmiyorum, şimdi fark ediyorum, evet. Buradaki ağaç niye bu kadar büyük? Heh, buldum evi. Evim evim. Güzel evim. Nasıl lan? Heh. Tamamen çektik zırhı. Niye bu kadar az zırh veriyor? Bu yarım veriyor. Bu bir veriyor. Bu bir buçuk veriyor. Bu da bir. Niye? Şu emission ne olduğunu bilmiyorum. Benim Phoenix'im. He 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 he. Şimdi gideceğimiz yer Ejderha. Ama Golden Apple toplamam lazım benim. Yeterince altınımız var mıdır? sekiz elma için. Yok. Bayağı. Bayağı bir altın lazım. on yirmi beş yapıyor. Zaten bizde iki tane var. Olmaz. Yetmez.
O kadar ağır çekim ki atlasam yavaş yavaş düşeceğim sana. Ya sen gel. Yine envanterim doldu taşla. Ne yapacağım ben bu kadar taşla? Hiç de kafiyelerim iyi değil. Farkındayım ben de bunu. Hop. Yani bu bölüm ben dünyaya atlayacağım. Tavşan, benimle geliyorsun. Aa, tavşan yok oldu. Efekti vermedi. Normalde yavaş düşüş efekti veriyor biliyorsunuz. Vermedi. Bir anda pat diye yere çakıldım. Şimdi ben burada elma alacağım. Yine o yüzden dünyaya geldim. Ve yakınlarda ağaç var ama elma... Aa, yoksa Masaka. <gasps> Yova niye? Tamam. Şimdi elma ve altın kazdım. Paraşüt al yaptım. Şimdi bunu yapacağız. Aether Sword. Bu kaç vuruyordu? Hemen Yüce Bilge kitabımıza başvuruyoruz. Hop hop. Bunu yapamayız ya bu dünyada. on yedi. Şu ana dek aralarında en çok vuran. Direkt cennet kılıcı arkadaşlar. Şimdi. Oha, tutuş şeklime bak. Bunun tutuş şekli nasıl? Böyle. Bunun, bunun ayrı bir tutuş şekli. Acaba. Aa, aa animasyon var. Onu bir onu sonunda göstereceğim. Hop. Hop. Şimdi ne yapacak? Ne yapacak?
Sizi öldürürsem ne oluyor? Gökyüzünden tüy düşüyor. Ha, bu tüylerle on iki tane falan toplarsak. Harbiden saldırı animasyonları varmış bunun. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Hop hop. Tık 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 tık. Ha, kaleye gidiyorum ben. Ve Cloud City Discovered. Ve cennet kılıcımızı eline alıyor, eline, elimize, elimize alıyoruz ve ha, biz daha cinle dövüşmedik. Aa doğru. Direkt ejderle dövüşeyim. Bence, bence, bence. Bence. Bakın bence diyor. Dragon kesiyoruz arkadaşlar. Elimize bu arada Healing Stone. Yani. Açıl ustam, açıl lan. Tak tak. Sayın Batman'ler, kapıyı açar mısınız lütfen? Vallahi mikrofonum var elimde. Ters tutunca mikrofona da benziyor. Sen kimsin lan, atar yapıyorsun? <laughs> Abi ama çok güzel. Öncelikle bug oldu. Şu an ejder hareket etmiyor. Ne oluyor lan? Heh. Daha yeni. Sen niye? E, yıldırım? Bu kadar kılıcı yaptık. Uçuyor. Ben niye eğildim? Aa, eğildiğim için mi acaba? Şey yap. Bu ne lan? Bombaymış.
Yok, yere vuramıyorum. Aa, hasar vermiyor mu? Evet, hasar vermiyor. Ha, veriyormuş. Lan. Bulantı veriyormuş ekstra olarak. Bunu... Oğlum ejder niye doğru düzgün hareket etmiyor lan? Canı da gitmiyor. Beklediğim en epic boss fight'ın bozulması peki? Yok, bir şey de fırlatmıyor bak. Bak. Ha. Boss'un canı gitmiyor. E, ne yapacağım o zaman? Yani en iyisi buradan atlamak. Oğlum ejder niye çalışmıyor lan? En epic beklediğim boss fight lan bu. O, ne yapıyorsun lan? Elden Ring boss'u gibi arkadaşlar. Ejder'in de bir taktiği var o zaman. Adam anca poposundan yiyor hasarı. Bakın ölümsüz modunu açtı. Bakın sadece bu kılıçla vurabiliyorum ha. Başka bir kılıca geçtiğimde yeniden havalanmadan vurmam gerek. Bana bak, zaten düşeceksin birazdan. Gel şuraya. Adam akıllı oyna. Ağlama haydi oyna. Ben düşmüyorum da şuradan ağlama derken. Ben mi acaba ittireceğim seni illa böyle?
Öldü. Kanat çırparken. Orada bir şey var parlak. Ölmedi mi lan bu ejder? Niye hala patlıyor? E bizde zaten bunlar vardı. E bize zaten olan şeyi verdiniz. Niye? Aç şunları. Ölümsüzlük totemi. Evet, sizden intikamımı alabilirim. Burada baby var. It's the King Reborn. And smile at me. Anam yerim ben seni lan. Al. Bir saniye kendine gelsin. Şu an hiçbir şey olmuyorsa. Ha. Heh, tamam şu an kendine geldi. Lan artık sen benimsin. Ride the Aether Dragon. Abi çok yavaş ya ejderha. Normalde bu kadar yavaş değil ha. Sizde bu kadar yavaş olmayacak. Şu an benim oyunumda bir sıkıntı oldu. Ondan dolayı bu kadar yavaş. Yoksa vallahi bu kadar yavaş değil. Bakın hızlanıyor hatta. Size bir şey mi? Yavaş. Topraktaki tekne bile bundan daha hızlı gider. Gördüğünüz gibi Dragon Trophy'yi de aldık. Bakın bu göz kırpıyor mu? Yine hala oyunu bitirmedik, onu bilin öncelikle. Aa, sürerken haritaya bakamıyoruz.
Oğlum kelebekler. Otur. Oğlum geri geri bu hızlı, ileriye doğru gittiğinden daha hızlı gidiyor. We're not alone. We listen to demons. We live between us, but no one's around here for us. So we are <laughs> şu an saçma bir şekilde Sounds Like çalıyor beynimde. O beş kere izledim lan o filmi. beş altı Türkçe izlemeyin. K-pop Demon Hunters'ı şu an konuyla hiçbir alakası olmasa da izlemeyin Türkçe. Şimdi diyeceksiniz ama neden? Çünkü filmde bir şarkı var. Jinny ile Rumi'nin beraber söylediği We Can Be Free. Bunun Türkçesi biz özgür olabiliriz. Peki bunu ne diye çevirmişler Türkçe'ye? Biz iki deli. Biz iki deli. Ulan bir de buraya şey gelecek. İki tane daha torfi olması gerek. Beş tane mi boss var oyunda? Hiç bilmiyorum. Vallahi biri artık bizden yana. Öncelikle onu söylemek isterim. Şimdi bu bölümlük bu kadar. Heh, şimdi şöyle bir saniye. Şöyle. Burayı kesinlikle tab thumbnail mı deniyor? Ne deniyor işte onu yapacağım. Bu arada kılıç böyle. Çat. Çat. Bunda Rainbow Sword'da normal. Sen de. Aa, bunda da animasyon var. Ama oyunu daha bitirmedik. Bir iki boss falan var herhalde daha. Onlar da Cin, Alaaddin'in sihirli lamba. Yemin ediyorum çok fazla şarkı var lan. Türkiye'de ünlü olmuş olan saçma sapan bir şekilde. Ve hepsi beynimde çalıyor şu an. O zaman gıcırtı. Heh, geldi gıcırtı.
O zaman bay bay. Kol, kolum evrim kolum evrim geçiriyor bu arada. Durun boş ele alayım. Bir saniye. Eğer kılıçlara göre şekil değiştiriyorsa bay bay.